İnternet tarihinin en sevilen, en çok özlem duyulan ve en çok istenilen... Şşş, sus ve videolar konuşsun, tamam mı? Bu videoları bulmak için Covid'in ilk dönemlerinde giyilen, sonra kimsenin umursamadığı şu kıyafetlerden giyip internetin tam 7 kat altına indim. Zorluydu ama bulması değil, izlemesi. Cringe patlaması için geri sayım başlıyor. Kim Il-sung bile bunu kıskanabilir. Bunu neden yaptın 12 başlasın.
Cep telefonunu alınca yaptığın ilk iş ne oldu?
Çizilmesin diye ekran koruyucu ve kılıf aldım.
Bunu yapmaya seni biri mi zorladı?
Hayır.
Telefonun kötü ve değersiz miydi ki koruma altına aldın?
Hayır tabii ki de. Telefonum zarar görmesin diye ve değersizleşmesin diye yaptım.
İşte başörtü de böyledir. Değerli olanı korumaktır.
Videonun tamamını hatunun şu bakışları gibi izledim. Bu mantığa göre başörtüsü takmayan kadınlar değersizleşiyor mu ya da değerini mi kaybediyor? Veya İslam'a göre kapatmak zorunda olmadığın bölgeler zaten değersiz mi? Ayrıca neden kadınlar üzerinden analoji yaparken sürekli saçma sapan örnekler veriyorsunuz? Bugün de telefon oldular mesela. Saç ve sakal kesiminin İslam'a uygun olmadığını da mı söylemeliyim yoksa eleman bunları söylerken altında şort olup olmadığı hakkında mı konuşmalıyım? Nereden girsem de elimde kalacak olan şu konuşma hakkında diyebileceğim en iyi şey, kadınlar bırakın ister kafasını açsın, isterlerse de kapatsın. Bakın İran'da bu lavuklar ağlıyor. Niçin biliyor musunuz? Kadınların başlarını açmalarının onları taciz edilebilecek bir noktaya getirmesinden korkmaları. Hakaret, küfür olmasın diyorum da derdinize sokayım be demekten de kendimi alamıyorum. Oğlum gerçekten şurada eğlenebilen bir kişi bile yok lan. Alayı NPC karakteri gibi. Tinder avcısı niye orada? Neden videodaki herkes strafor tanelerinin ses frekansına tepkisi gibi hareket ediyor? Kafamda deli sorular var. Kore'ye gelip bir club boy olmadan önce, şaka yapıyorum. Ama gerçekten eskiden club ortamının sürekli böyle olduğunu düşünürdüm. Herkesin eğlenmek için kendini zorladığı bir ortam gibi. O yüzden zaten yıllarca ne kulübe ne de konsere gidebildim. Kendimi eğlenmek zorundaymışım gibi hissetmemek için. Sonra birkaç konser ve gece kulübüne gittikten sonra şunu fark ettim. Gerçekten oraya sadece kız düşürmek için gelen ve eğlence umurunda olmayan NPC'ler var. Onlardan biri olmayıp yarını düşünmediğinde hayvan gibi de eğlenebiliyorsun. Benim burada gördüğüm tek şey herkesin karizma çizilmesin diye verdiği çaba. Bakın bir ortam göstereceğim şimdi size ve bayılacaksınız.
I'm sexy and I
Aga yok ya, biz buradan devam. Aldın mı hocam enerjiyi ve boş vermişliği? İşte böyle olur abi.
Düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar.
Tamam, emeğe saygı. Adam bayağı uğraşmış. Ama kafamdaki deli sorular bitmiyor. Bir insan neden kafasında Atatürk portresi taşımak ister? Bir insan neden böyle bir şey yapar? Ve bu ne a**ına koyayım? Hiko Baba görse beni mi çizdiniz der oğlum. Ayrıca Berber Efendi, Atatürk bu videoyu görse kesinlikle beni Türk berberlerine emanet ediniz demezdi. Hadi çocuk istedi. Sen niye yapıyorsun lan? Ben de bu berberi bulup Kılıçdaroğlu'na tepki amaçlı kafama kazıtıp lütfen aday olma yazdıracağım. 20.000 beğeniye yaparım. Şaka tabii ki. Şaka. Şimdi atarsınız falan rezillik çıkar. O kadar delirmedim. Bir de Koreli berbere nasıl anlatacağım oğlum? Yine de Cadılar Bayramı için güzel fikirlerim var. Full kaplama Recep Tayyip Erdoğan tişörtüyle sokak sokak gezeyim diyorum. Bence çok iyi fikir. Arkadaş hala kanka korkunç bir şey olması gerekiyor diyor. Ulan.
Aşk hayatım demişken çevremin bir kısmı da benim şıp sevdi olduğumu iddia ediyor. Ben bunu kesinlikle reddediyorum. Argümanım da şu. Ben hızlı anlıyorum. Bir adamın benim hayatımı anlamam için 2 sene vermeme gerek yok. 2 haftada he bu herif tekiymiş diyebiliyorum. Ayrıca bir adama aşık olmak için de aylara ihtiyacım yok. 5 dakikada gülüşüne ölürüm ben onun moduna girebiliyorum. Ve bana çok kızıyorlar. Halbuki ben onlara bazı şeyleri 5 dakikada yaptıkları için kızmıyorum.
<laughs> Anladınız mı arkadaşlar? Erken boşalma şakası. Hani 5 dakika dedi ya. Eleman işte erken ereksiyon falan. Diğer şaka için de abla ona zaten şıp sevdi deniyor. Yani şıp sevdinin tanımı komik bir şey değil. Burası Kadıköy arkadaşlar. O kadar kokusu geliyor ki. Kadıköy'de bir sene kadar yaşadım ve çok fazla kötü stand-up gösterisine gittim. Çoğu da bedava oluyor zaten. Bazen sırf utanmak için gidiyordum. Yeni çıkan stand-upçıların kendini denediği yerdir Kadıköy. Ha bazen çok ileri çıkıyor ve diyorsun ki bu eleman ileride uçacak gidecek. Ben de ilk izleyenlerden olacağım. Deniz Göktaş'a öyle oldu mesela. Ben ilk izlediğimde salon dolmuyordu. Şimdi bilet yok. Çoğu kişinin neden arkadakiler gülüyor dediğini gördüm yorumlarda. Bizzat yaşamış birisi olarak. Dostlar, orası Kadıköy ve gülenlerin hepsinin en az 5 birası var. Çok da takmayın yani. Neyse, kadın stand-upçılara da destek. Bu ataerkil düzenden komik kadınlar da çıkaracağız.
Durdurmana gerek yok.
Onda 10 ama arabası yok.
Onda eksi amına koyayım. Nasıl olmaması Onda eksi 1500.
Ne? 15. Eksi ama.
Onda 10 ama hesabı ödemiyor. Abi olmaz, onda sıfır direkt.
Hesabı ödemeyen erkek light erkektir.
Yani.
Onda 10 ama kıyıcı değil.
Hayır, olmaz, sıfır.
Ne dedi?
Direkt. Erkek denilmez yani ona amına koyayım.
Tek misin sen ya? Sıfır. Pisse.
Onda iki ama zengin. Taparım, tapar var ya.
Bir. Baba parası ise ölürüm ölürüm. Onda 10 ama fuck buddy olmayı kabul etmiyor.
Direkt engelledim. Ben de muhatap falan olmaz. Olmaz.
Bak ben direkt.
Onda on ama kız ortamı yok.
Taşak mı kokacak amına koyayım?
Hayır olmaz, illa ki kız ortamı olacak yani onun. Yani amına koyayım. Onda on ama kız kardeşi var. Nasıl var ya? Olamaz ya.
Nasıl olabilir ama?
Erkek insanın
Oğlum bunlar 12 yaşında falan değil mi lan? Fuck buddy falan. İlginç geliyor bana biraz. Yani ben şu kızların yaşındayken cihazı işemek için çalıştırırdım. Olması gerektiği gibi. Ama arkadaşlar son derece hızlı. Tabi bu yaşların bir iticiliği var. İnsanın kendini kanıtlamaya çalışırken kendini ne kadar değersizleştirebileceğini çok yakından izleyebileceğimiz yaşlar. Videonun sonuna kadar dayandıysanız güzel bir haberim var. Cringe seviyesi anasının gözü kategorisine ulaştı. O yüzden bu noktadan itibaren alacağınız diğer dozlar çok da etki etmeyecek.
Kızlar, erkekleri yerle bir edecek taktikleri anlatıyorum size bugün. Seni doyurmamı ister misin dediğinizde aslında bu çift anlamlı bir sözcüktür. Erkek beyninde kadın ne diyor acaba diye tuhaf bir dalgalanma olacaktır. Aslında burada ne yapıyorsunuz? Hem midesine, hem cinsel dürtülerine, hem de erkeğinizin ilkel beynine hitap etmiş oluyorsunuz. İçinde bir gıcıklanma olacaktır ve o da çok şaşıracaktır.
Evet, bir kadın bana seni doyurmamı ister misin dediğinde ilkel beynim direkt cinsel dürtülerimi harekete geçiriyor. Böyle videolarda genelde arka plana bakmak daha faydalı olabilir. Yaşam koçluğu, kişisel imaj eğitimi, nefes koçluğu eğitimi ve Cosmos Magic Life. Etkilendiniz mi? Yaşam koçluğu için sertifika gerekmiyor diye biliyorum bu arada. Instagram'da 10.000 takipçiyi geçmiş, her gün ürün pazarlayan basit bir influencersanız yaşam koçu olabiliyorsunuz. Sude Alkış'a sorduk. Depresyondayım, ne yapmalıyım? Depresyonun dibine vur, tadını çıkar dedi. Siz daha iyi yaşam koçluğu gördünüz mü? Gelin göstereyim. Evrim Kekli'ye sorduk. Kendime güvenim yok, kazanmak için ne yapmalıyım? Sadece kendine güven. Gayet yeterli cevaplar. O yüzden sertifika olayı biraz gereksiz olmuş. Ama gerçekten tebrik etmek lazım. Keriz yemeye harcanmış bir ömür. Farkındaysanız hiçbiri diploma falan değil. Basit sertifikalar. Ancak böyle konular hakkında konuşurken arkaya bunları koyarsanız sizi çok bilgili bir abla sanarlar. Ve erkeklerin ilkel beyni hakkında daha çok bilgi toplarlar. Hayatınızda başarılar dilerim. Allah'ım, paranın bu kadar yanlış kişilerde olmasının bir sebebi var mı? Bayağı para parçaladılar. Cehalet egoyu böyle tatmin ediyor. Hayatta hiçbir başarısı olmayan insanlar çok para harcayarak ya da ona değer vermeyerek yaşamdan zevk alıyorlar. Parayı harcamak bir sanattır. Bir vizyondur. Mark Allen falan 10 yıldır aynı tişörtü giyiyor oğlum. Herif ondan keyif almıyor ki. Başarısı keyif veriyor. Yine de param olsa Eyfel Kulesi'nin altında şu şekil takılmak isterdim, yalan yok. Bu vizyonlu hareketi için bu arkadaşı da ayrıca tebrik ediyorum. Evet, bunu neden yaptığında 12. bölümün sonundayız. Benim bir vlog kanalım var ve eğer oraya abone değilsen bu gece yorganın altına çekilip sessiz sessiz ağlayacağım. Bunun olmasını engellemek için ekranda çıkan videolara gidebilirsin. İzlediğin için teşekkürler. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Yeter.